Dilek, ben sana bu şekilde buraya gelme demedim mi?
Artık sebebini biliyorum Engin.
Ya bak ben sana bunu defalarca anlattım. Defalarca söyledim.
Sebebi benim üzerime gül koklaman.
Neden bahsediyorsun?
Ben geçen gece buradaydım Engin. Sen o kadınla bu masanın üzerinde koklaşırken ben buradaydım.
Nerede? Kimle?
Burada, masanın altında.
Tamam. Ne diyeceğimi bilemiyorum şu anda.
Sen bir şey söyleme. Beni dinle, tamam mı? Sen karnıyarığın patlıcanı yağ çekti mi sevmezsin. Hem o kadın nereden bilsin senin cacık sevdiğini ama hıyarını yemediğini? Annem bile benim gibi doğrayamaz. Rendelemeyecek. O çok da kalın olmayacak. Nereden bilsin o bütün bunları? Hı? Çay bile demleyemez be o. Engin bak. İyi düşündün mü?
Dilek. Onu sevmeyi ben seçmedim.
Kim seçti o zaman ya? Halk oylamasıyla mı geldi?
Ya Dilek, kalbim seçti. Kalbim.
Sen şimdi o kokoşu beğeniyorsun ya. Ünlü olmadan önce leğende yıkanırdı o. Seviyorum falan diyorsun ya. Sor bakalım o seni seviyor mu? Seray'ın kimlere ne pislikler yaptığını ben bilirim be. Seni de kullanıp atacak. Yapacak bunu.
Seray diyorsun.
Seray diyorum. Biliyorum.
Tamam. Madem biliyorsun, seni aptal yerine koymaya gerek yok.
Bak Engin. Karda uyursan öldüğünü anlamaz.
Ya Dilek, Allah aşkına şöyle garip garip diziler izleyip yani kendini gaza getirme lütfen ya.
Eskiden beraber izlerdik ama o dizileri. Yanaklarımı sevdiğin zamanlar. Öperdim mucuk mucuk. O sana ne diyor biliyor musun? Sümsük diyor. Sümsük. Ya insan sevdiğini sümsük der mi? Balım der, kaymağım der, kuzum tatlım benim der. Sümsük demez ama.
Lafın gelişi diyordur belki.
Ben bu işin peşini bırakmayacağım Engin.
Dilek bak, ben sana bunu defalarca söyledim. Artık bu iş bitti. Bu olayların sorumlusu da benim. Anladın mı? Artık önüne bak. Hayatına bak. Milletle uğraşmayı bırak be kızım ya.
Engin benim hayatım sensin. Sen ve kızım.
Hala hayatım sensin diyor ya. Dilek ne olur beni yalnız bırakır mısın? Çalışmam lazım lütfen. Çok geriliyorum.
Sevda Hanım, kül yılanını buldum.
Efendim?
Ayakkabının sahibini buldum.
Tatlım bak sakın.
Seray'mış. Kocamın beni aldattığı kadın Seray'mış.
Ah, kıyamam ben sana ya.
Seviyorum dedi. Onsuz yapamam, ne yapayım dedi. Ben biliyorum Seray kandırmış onu. Ya Engin'im saftır, siz bilmezsiniz. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım?
Ne yapacaksın biliyor musun?
Ama bana sakın yüreğine güneş koy, bulut koy falan deme. Baltayla adam öldürmek kaç yıldan başlıyor onu söylesen bana.
Tatlım bir sakin ol önce. Şimdi bu kadın senin hayatını mahvetti değil mi? Sen de onun hayatını mahvedeceksin. Onu itibarsızlaştıracaksın. Yani bu halkın gerçekleri bilmeye ihtiyacı var. Milletin çoluğu çocuğu örnek alıyor.
Alıyor değil mi?
Bu halkı kimse aptal yerine koyamaz.
Haklısın. Bu halk mağdur mağdur etmez. Ben herkese anlatacağım. Fan kulübünün son üyesine kadar herkese gidip teker teker söyleyeceğim.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.